Hepinize merhaba, bugün sizlerle birlikte e, acaba olur şu oluyor mudur? Olmuyor. Yeah boy. Bugün sizlerle birlikte yani gördüğünüz gibi başlıkta Minecraft on Java bunun bir yani şey yaparsınız artık çıkartırsanız. Ben en son şu beş bin harcadım gidip bunları. Bunlar zaten bedava. Ne bileyim. Ama ben kendi sik si skinimi kendim yüklerim baba. M otuz.
Eymen, sen ödevini yaptın mı dünkü?
Efendim. Yaptım.
Matematik defterinin ikişer üçer, dörder beşer çarpım tablosunu yazdın mı?
Evet.
Ha?
Evet.
Emin misin?
Eminim anne.
İki kere yazacağım.
Tamam işte yazdım. Bir sıkıntı oldu. Oğlum bunlar niye o kadar pahalı ya? Bedavadan var ama bende bu var şimdi. Neyse. Evet, bundan varsa çok güzel olacak. Ya oğlum şunu çok istiyorum. Şunları. Bir tane var, o da Müslüman. Yani doğmuş yük var. O zaman ya biz bıdı bıdı kesek girelim direkt. Şimdi ta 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 tan. Anladın zaten buradan girdiğimden. Hemen. Bak. Yok olmuyormuş. Neyse bir bakalım. Keşke harita modu olsa bu oyunda. En son öldüğüm yer falan. Şimdi zaten anlamışsınızdır açtığın stop olduğunu. Hayatta kalacağız daha kısacası. Şöyle hop. Kapa abi, kapa bak. İnşallah iyi görüyorsunuzdur. Oğlum gördüğün herhalde inşallah.
yüz yirmi F P S'e görüyorsunuz. Bir o taraf oraya gittiği için ben F P S alamıyorum. <laughs> Şimdi ağaç kırarak başlayalım ilk önce. Şimdi ilk önce şu mod açıkçası söyleyeyim çok iyi olmuş. Ağaç hemen düşüyor. Bu da bize kolaylık sağlayacak. En azından ağaç ya, kasmak istediğim zaman yirmi tane yeter. Ya ona gerek yok herhalde. Şimdi bir tane kasma yapalım. Bakalım şuraya gidelim, hadi bakalım. Tavuklar falan baksanıza ne kadar gerçekçi. <laughs> Aşırı gerçekçi duruyorlar. Oyunu oynamamın sebebi bir. E, oynayalım işte. Bir bakın istiyorsanız yani veririm linkini. Modpacks. Tamam, yeter mi? Ben ayrıca baltayla oynadığım için balta olur bana bir tek. Hadi gidelim. Bir dakika durun ya. Ee, şuradan ayarlayalım falan. Şimdi sizde benim şeyim gelmiyor. Değil mi? Ana sesi biraz kısalım. Müzik ne olabiliyor? Bloklar. Tamam. Tamam yeter ya bu kadar bence kesin. Şöyle hemen yapalım. Hop hop. Hop. Ya taş yapa yaptım gideceğim ya. Yapacağım. Allah'tan şurada var bakın bak. Oraya gidiyordum bir de bakın. İki tane yeter. Şu, alayım bunları. Şu tavukları öldüreceğim sonra. Ee, nerede? Neyse işimize yarar illa ki bir yerde.
Keşke bir mod vardı. Mod paketi işte. Onda olanın aynısı olsa acayip iyi olacak. Ama yok nedense. Gelin bakalım buraya. Ha, bir tanesi yumurtladı. Ee, gel. Hadi. Allah, mesaj geldi. Hemen çıkalım şuradan. Ee, e, ölsene lan. Em, he, isteyen ben varken gelebilir. Nasıl gelişirse, nasıl gelişirsin derseniz E dört meşere gelin yani isteyen varsa. Hmm, nereye gidelim? Maden yapalım. Lan, em, bir dakika. Bakın şimdi. Şu çok iyi. Bakın bir de bir şey yapacağım da neyse, ölüyorum ölüyorum. Hardcore bunda açmışım diye hatırlıyorum mu? Bunda açmadım. Hemen buraya gelmiştim. Evet evet buraya gelmiştim. Buradan sonra bir yerde öldüğüm yer vardı. Em, oğlum ben neyle uğraşıyorum ya? Neyse gideyim. Dur. Anana. Em, benim hemen kalkan yapmam lazım. Yün toplayıp hmm, yatak yapmam lazım. Bunu bir seriye hale getireceğim. Çünkü oyuncu, onu bitireceğim zaman yok. Hatta isterseniz buna şey modu ekleyebilirim. Ee, ejderha modu bakarım bir yerlerden eklerim. Hatta e, benim takip, takipçilerim gelsin orada oynayalım beraber. E, bir kere canlı yayın açarsam yani açtım ama zaten canlı yayınlarım istemiyor. Bir tane bile canlı yayın istemiyorum.
Ya bir tane de abartı oldu. İstemiyorum da beş, altı, yedi, sekiz kişi. Ama çok değil abi. Ha, koyun bulduk. Bu süper oldu. Oğlum koyun şey var lan. E peki bunda niye yok? Seni öldürmüşüm. Burada bir tane daha vardı. Sandık yok. Tamam, şurayı kasalım ver. Elim acıyor. <gasps> Elimi ovalıyorum bir anda. Vuruyorum elimi. Ee, İnşallah sesim geliyordur. Amin. Hadi bakalım. Hadi bakalım. Mehmet takalım. Bir dakika, elim acıyor. Şuraya oğlum bu ne lan? Derim her yerim. Bir anda korktum. Hayat şaşırtır hep zaten. Ben bittim ay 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 derken hiç umudum kalmamışken bir güneş parlar bazen. Hayat şaşırtır hep bazen. Bunu koyayım bari. Aa, peygamber şişeye. Oo. Bugün kafayı din dersine takmışım. Aha bak, bu bizim için çok iyi olabilir. Şu anda ama bizim için. Bak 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 bak. Ee, ben de bir tane iki tane demir olsa kuloş yapacağım. Ama tabii ki de yapamıyorum. Ve demir. Çok iyi. Bu çok iyi oldu ve oraya atlarsam öleceğimi bildiğim için. Şimdi bunu yiyelim be. Şuraya gideceğim. Ee, hadi inşallah düşmem. Evet, düşmedim. Hadi ye boy ye ye. Bu demir herhalde. Bakayım. Dört tane çıktı. Beşe ham demir, evet. Bunu kasayım. O bir tane daha var. Demir. Buraya doğru yol yapalım. Evet. Top. Lapis alayım.
Oo, bak kaç tane demir var lan burada. Bak. Altın da var. Pek çok. Şimdi buraya gitmem için ne gerekir? Hiçbir şey gerekmez tabii ki. Şuraya atlayalım. Kastım. Ama niye gelmedin? Babaşına niye gelmiyorsun ikide bir? Acaba uzakta oldum diye mi? Evet, uzaktayım diye. Şimdi şurada bir tane daha demir gördüm. Evet. Daha yüksek bir yerden düşüyorum. Gene mi aynı şeyi yapıyorum ha? Ama oyunun tadı kalmıyor. Ben en iyisi harita modu yüklesem ki acaba? Ya onu yapmasaydım belki şu anda şey yapabilirdim ama <laughs> lütfen alayım ya. Dın dın dın. Yok, bunu almamışım. Ee, şu arada, şu arada, şu arada. Malzemeler kaçtı? altmış dört değil. beş yedi sekiz dokuz on herhalde. Yok. on dokuz. En başka neyim vardı? Bu arada da buna gerek var mı ki? Ee, ne vardı başka? Bu kadar ya. Ee, onlara gerek yok abi. Yağmura alışım oldu kendime. Şerit desen şerit değil. Kal. Ee, ya ben eşyalarımı alayım. Veya şey yaparım.
Of öf öf ya. Ben teker teker geçeceğim değil mi? Ama gidene kadar da eşyalarım şimdi lava gitmiş. Buramı yok değil. Gel. Gel babana gel. Şiş bir patla. Heh, çok iyi. E, bu as Action Stuff bir tek Bedrock'ta vardı ya. Şimdi Java'da da var, indirebilirsiniz. Mod paket ama. Adamlar emek veriyor, emek emek. Ya şu harita modunu yükleyeyim ya. Gördüğüm yere en azından giderim. Arkadaşlar bir dahaki şeyde harita modumu... Aa, bir dakika, bir dakika, bir dakika. Evet, burayı hatırlıyorum. Burayı, burayı. Evet, ben buradaydım eskiden. Hatırlıyorum, evet. Evet, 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 evet. Hatta şurada var. Evet, tam bura, tam burası, tam burası, tam burası, tam burası. Atlayalım şöyle. Görüp değil kaldırımda gelsin. Ananı başın. En sonunda koşacağım. Koşacağım, bitecek öleceğim gene. En iyisi bir şey değil mi? Diğer ki şeyde alırım eşyalarımı. Oo bak mesela tam şey. Ama ben nasıl kaşım buradan? Sen şerit. Bunu alayım lazım olur kesin. Birine sokarım. Bak öldüm. Tek vuruşta öldüm arkadaşlar. Yani bunu nasıl oyun ekleyeceğim, yemin ederim ekleyeceğim. Arkadaşlar diğer videoda görüşürüz. Like ve abone olmayı unutmayın. Teşekkürler diyorum. İstediğiniz sistem is, isimle am e tamam o zaman bıdı bıdı yaptık. Boş verin gitsin abi. Gidin.